Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz. Ramazanınız nasıl geçiyor? Benimki çok güzel geçiyor arkadaşlar. Hiç dokanmıyor insana. Çok rahatım. Çok dinç, dincim elhamdülillah. Yani herkes öyle diyor. Bu, bu yıl çok güzel geçiyor arkadaşlar. Havalar serin bir de. Hava serin olunca insanlara, tabii çalışanlarımıza dokanmadı arkadaşlar. Susamadılar elhamdülillah, acıkmadılar. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı Ramazanlarımız olsun inşallah. Arkadaşlar bugün menümde ne var? Menümde bugün kara şimşek çorbası deriz arkadaşlar biz. Ama bazıları da siyah mercimek çorbası diyorlar. Biz kara şimşek deriz. Kara şimşek çorbası yapacağız sizlerle beraber. İçine erişte de atacağım arkadaşlar. Bir de yaz türlüsü yapacağım. Dolapta ne varsa yaz türlüsü yapacağım. Patates, fasulye koyarım, kabak koyarım. Onlar var arkadaşlar. Onlarla bir yaz türlüsü yapalım. Bir de kara şimşek çorbası yapacağım arkadaşlar. Bir de günlük bulgur pilav yaparım herhalde. Bakalım ilerleyen dakikalarda. Ha şey yapacağım arkadaşlar, pardon. Çıkardığımı unutmuşum. Ramazan'dan önce sizlerle beraber sarmış olduğum sarmam vardı. Onu çıkarmıştım akşamdan. Şey biraz önce. Onu yapacağım arkadaşlar. Bir de sizlerle beraber hadi gelin bir balkon havası alalım. Şöyle temiz bir balkon havası alalım. Deniz havası alalım. Ondan sonra yemeğimize geçelim inşallah. Arkadaşlar şöyle bir deniz havası alalım istedim. Çok güzel hava var arkadaşlar. Bir bulutluyor, bir güneş açıyor ama çok güzel bir hava var. Tertemiz. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle çok güzel günümüz arkadaşlar. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Şöyle deniz havasını da alalım. Deniz havasını istiyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şöyle mis gibi bir deniz havası alalım sizlerle beraber. Şöyle yolumuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu telefonla daha rahatım. Ee, inşallah bu şekilde gider. Çok rahatım. Kullanışlı bir telefon. Şöyle.
Şöyle denizimizi göstereyim sizlere. Arkadaşlar dün biraz çarşıda işlerim vardı. Yani çarşı dedim, sağlık ocağında birkaç bir yerlere gitmem gerekiyordu. Gittim arkadaşlar. Denize girenler var. Şöyle deniz şeyini açmışlar yani çoğu insanlar. Denizi sevenler gidiyor. Ben deniz arkadaşlar girmeyi hiç sevmiyorum. Ama denizin kenarında oturmaya bayılıyorum. O kadar rahatım ki oraya gidince. Ama denize girin, girmeyi sevmiyorum. Şöyle. Arkadaşlar şöyle sizlerle beraber bugünkü menümde ne var? Ee, sizlere aktarayım. Bugün arkadaşlar kırmızı şey siyah mercimek çorbası yapacağım. Yani biz buna kara şimşek deriz. Bazı yörelerde kara şimşek deriz. Bizim yani bizim burada kara şimşek diyorlar. Şöyle siyah mercimek çorbası yapacağım. Şuraya soğan ve sarımsak doğradım arkadaşlar. Bu arada aşağıdaki komşularımız konuşuyor. Sesleri geliyorsa çok özür dilerim. Ee, şöyle soğan ve sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Onlar e, bir iki yemek kaşığı da yağ koydum. Onlar sotelendikten sonra şuraya yazdan yapmış olduğum domates sosumdan ekleyeceğim. Ondan sonra salçamı ekleyip o şekilde kavuracağım. Ondan sonra buraya da arkadaşlar siyah mercimeğimi yıkadım, ayıkladım, yıkadım, süzdüm. Ondan sonra birazcık haşladım. İyice siyah suyu çıktı. Onu haşladım, onu döktüm arkadaşlar. Haşlayıp böyle yapıyorum ben. Hem asidi gidiyor. Ben biliyorsunuz malum ben safra kesesinden ameliyat oldum. O yüzden böyle asitli şeyler pek tüketemiyorum. Bu şekilde yaptığım zaman en azından bir kereye mahsus yiyebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde yapacağım. Haşlayıp böyle yapıyorum. Ondan sonra bunlar kavrulduktan sonra baharatlarımı koyup salçamı koyup e, mercimeğimi koyup haşlığı iyice piştikten sonra şuraya çok azıcık da arkadaşlar eriştem var. Eriştemi koyacağım içine. Sizlere son halini de mutlaka gösteririm. Şuraya da arkadaşlar sizlerle beraber Ramazan'dan önce siz bir saniye şurayı iyice bir kısayım ocağımı. Şu yazdan yapmış olduğum şey Ramazan'dan önce sizlerle beraber sarmış olduğum e, sarmamı da koyacağım arkadaşlar. Bunu da pişireceğim. Domates suyu ekleyip e, domates şey salça suyu yapacağım. E, bir dilim de limon koyacağım. E, salçalı suyun içerisine bir dilim de limon koyup üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Çok az koyacağım. Tabi buzlu koyuyoruz arkadaşlar. Buzlu pişiriyorum ben. Yani yenice çıkardım buzluktan. Bunu da pişireceğim. Bugünkü menülerimiz bu olacak arkadaşlar. Siyah mercimek çorbası, kara şimşek diyeyim bu deyimle. Kara şimşek çorbası. Ee, sarmam var arkadaşlar. Birazcık da taze fasulyem var. Belki onu da pişirebilirim. Sizlere pişirirsem onu da gösteririm. Zaten onu da yaparsak beraber yaparız. Bu şekilde bugünkü menülerim bu. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de şöyle yaz türlüsü yapmaya karar verdim.
Soğanımı, sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Dolapta ne varsa onları pişireceğim arkadaş, arkadaşlar zepsi olarak. Yaz türlüsü arkadaşlar. Tam bir yaz türlüsü olacak yani. Ee, domatesimi, sarımsağımı, şey pardon soğanımı, sarımsağımı, biberimi doğradım. Bir kaşık, iki, iki yemek kaşığı da zeytinyağı koydum arkadaşlar. Onlar sotelendikten sonra şöyle yazdan yapmış oldum. Zaten domates sosum var. Onu ekleyeceğim. Ondan sonra burada fasulyem var. Patatesim var ve kabağım var. Hepsini arkadaşlar ekleyeceğim. İyice kavrulduktan sonra salçasını ilave edeceğim. Tabii iyice kavrulduktan sonra bir çay bardağı da su koyup bir de yaz türlüsü yapmak istiyorum arkadaşlar. Bayağıdır yapmıyoruz. Bir, bir yaz türlüsü yapalım dedim. Bir de dolaptaki olan zepselerimi değerlendireyim. Bugün eşim alışverişe gitti. Tabii yarın da sizlere alışveriş vlogum gelecek inşallah, Allah nasip kısmet ederse. Onları çekerim sizlere de. Bugün pazarımız olacak arkadaşlar. O yüzden dolapta ne varsa onları pişiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir yaz türlüsü yapayım dedim. Burada da mercimek pardon taştı arkadaşlar birazcık. Kusuruma bakmayın lütfen. Hem ocağım battı hem tencerem battı. Battı arkadaşlar. Bu tencerem çok hoşunuza gitmiş. Ee, inşallah arkadaşlar zaten e, bin abone olduktan sonra e, çekiliş yapacağım. İnşallah böyle bir şey de yapabilirim. Ee, sizlere küçücük bir tüyo vermiş olayım. E, bin abone olduktan sonra arkadaşlar e, çekiliş yapacağım. Yani üç kişiye benden kalıcı hediye yapacağım arkadaşlar. Bakalım bunlar kimler olur. İnşallah ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz. Ramazanınız nasıl geçiyor? Benimki çok güzel geçiyor arkadaşlar. Hiç dokanmıyor insana. Çok rahatım. Çok dinç, dincim elhamdülillah. Yani herkes öyle diyor. Bu, bu yıl çok güzel geçiyor arkadaşlar. Havalar serin bir de. Hava serin olunca insanlara, tabii çalışanlarımıza dokanmadı arkadaşlar. Susamadılar elhamdülillah, acıkmadılar. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı Ramazanlarımız olsun inşallah. Yani arkadaşlar bugün menümde ne var? E, menümde bugün kara şimşek çorbası deriz arkadaşlar biz. Ama bazıları da siyah mercimek çorbası diyorlar. E, biz kara şimşek deriz. Kara şimşek çorbası yapacağız sizlerle beraber. İçine erişte de atacağım arkadaşlar. E, bir de yaz türlüsü yapacağım. Dolapta ne varsa e, yaz türlüsü yapacağım. Patates, e, E, fasulye koyarım, kabak koyarım. Onlar var arkadaşlar. E, onlarla e, bir yaz türlüsü yapalım. E, bir de kara şimşek çorbası yapacağım arkadaşlar. E, bir de günlük bulgur pilav yaparım herhalde. Bakalım ilerleyen dakikalar. Ha şey yapacağım arkadaşlar, pardon. E, çıkardığımı unutmuşum. E, Ramazan'dan önce sizlerle beraber sarmış olduğum sarmam vardı. E, onu çıkarmıştım akşamdan. Şey biraz önce. E, onu yapacağım arkadaşlar. Bir de e, sizlerle beraber hadi gelin bir balkon havası alalım. Şöyle temiz bir balkon havası alalım. Deniz havası alalım. Ondan sonra yemeğimize geçelim inşallah. Arkadaşlar şöyle bir deniz havası alalım istedim. Çok güzel hava var arkadaşlar. Bir bulutluyor, bir güneş açıyor ama çok güzel bir hava var. Tertemiz. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Çok güzel günümüz arkadaşlar. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Şöyle deniz havasını da alalım. Deniz havasını istiyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şöyle mis gibi bir deniz havası alalım sizlerle beraber. Şöyle yolumuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu telefonla daha rahatım. Ee, inşallah bu şekilde gider. Çok rahatım. Kullanışlı bir telefon. Şöyle, şöyle denizimizi göstereyim sizlere. Arkadaşlar dün biraz çarşıda işlerim vardı. Yani çarşı dedim, sağlık ocağında birkaç bir yerlere gitmem gerekiyordu. Gittim arkadaşlar. Denize girenler var. Şöyle deniz şeyini açmışlar yani çoğu insanlar. Denizi sevenler gidiyor. Ben deniz arkadaşlar girmeyi hiç sevmiyorum. Ama denizin kenarında oturmaya bayılıyorum. O kadar rahatım ki oraya gidince. Ama denize girin, girmeyi sevmiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir de şöyle yaz türlüsü yapmaya karar verdim. Soğanımı, sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Dolapta ne varsa onları pişireceğim arkadaş, arkadaşlar zepsi olarak. Yaz türlüsü arkadaşlar. Tam bir yaz türlüsü olacak yani. Ee, domatesimi, sarımsağımı, şey pardon soğanımı, sarımsağımı, biberimi doğradım. Bir kaşık, iki, iki yemek kaşığı da zeytinyağı koydum arkadaşlar. Onlar sotelendikten sonra şöyle yazdan yapmış oldum. Zaten domates sosum var. Onu ekleyeceğim. Ondan sonra burada fasulyem var. Patatesim var ve kabağım var. Hepsini arkadaşlar ekleyeceğim. İyice kavrulduktan sonra salçasını ilave edeceğim. Tabii iyice kavrulduktan sonra bir çay bardağı da su koyup bir de yaz türlüsü yapmak istiyorum arkadaşlar. Bayağıdır yapmıyoruz.
Bir, bir yaz türlüsü yapalım dedim. Bir de dolaptaki olan zebzelerimi değerlendireyim. Bugün eşim alışverişe gitti. Tabi yarın da sizlere alışveriş vlogum gelecek inşallah, Allah nasip kısmet ederse. Ee, onları çekerim sizlere de. Ee, bugün pazarımız olacak arkadaşlar. O yüzden dolapta ne varsa onları pişiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir yaz türlüsü yapayım dedim. Burada da mercimek pardon taştı arkadaşlar birazcık. Kusuruma bakmayın lütfen. Hem ocağım battı hem tencerem battı. battı arkadaşlar. Bu tencerem çok hoşunuza gitmiş. Ee, inşallah arkadaşlar zaten e, bin abone olduktan sonra e, çekiliş yapacağım. İnşallah böyle bir şey de yapabilirim. Ee, sizlere küçücük bir tüyo vermiş olayım. E, bin abone olduktan sonra arkadaşlar e, çekiliş yapacağım. Yani üç kişiye benden kalıcı hediye yapacağım arkadaşlar. Bakalım bunlar kimler olur. İnşallah ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şöyle sizlerle beraber bugünkü menümde ne var? Ee, sizlere aktarayım. Bugün arkadaşlar kırmızı şey siyah mercimek çorbası yapacağım. Yani biz buna kara şimşek deriz. Bazı yörelerde kara şimşek deriz. Bizim yani bizim burada kara şimşek diyorlar. Şöyle siyah mercimek çorbası yapacağım. Şuraya soğan ve sarımsak doğradım arkadaşlar. Bu arada aşağıdaki komşularımız konuşuyor. Sesleri geliyorsa çok özür dilerim. Ee, şöyle soğan ve sarımsağımı doğradım arkadaşlar. Onlar e, bir iki yemek kaşığı da yağ koydum. Onlar sotelendikten sonra şuraya yazdan yapmış olduğum domates sosundan ekleyeceğim. Ondan sonra salçamı ekleyip o şekilde kavuracağım. Ondan sonra buraya da arkadaşlar siyah mercimeğimi yıkadım, ayıkladım, yıkadım, süzdüm. Ondan sonra birazcık haşladım. İyice siyah suyu çıktı. Onu haşladım, onu döktüm arkadaşlar. Haşlayı böyle yapıyorum ben. Hem asidi gidiyor. Ben biliyorsunuz malum ben safra kesesinden ameliyat oldum. O yüzden böyle asitli şeyler pek tüketemiyorum. Bu şekilde yaptığım zaman en azından bir kereye mahsus yiyebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde yapacağım. Haşlayı böyle yapıyorum. Ondan sonra bunlar kavrulduktan sonra baharatlarımı koyup salçamı koyup e, mercimeğimi koyup haşlayıp iyice piştikten sonra şuraya çok azıcık da arkadaşlar eriştem var. Eriştemi koyacağım içine. Sizlere son halini de mutlaka gösteririm. Şuraya da arkadaşlar sizlerle beraber Ramazan'dan önce siz bir saniye şurayı iyice bir kısayım ocağımı. Şu yazdan yapmış olduğum şey Ramazan'dan önce sizlerle beraber sarmış olduğum e, sarmamı da koyacağım arkadaşlar. Bunu da pişireceğim. Domates suyu ekleyip e, domates şey salça suyu yapacağım. E, bir dilim de limon koyacağım.
E, salçalı suyun içerisine bir dilim de limon koyup üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Çok az koyacağım. Tabi buzlu koyuyoruz arkadaşlar. Buzluğu pişiriyorum ben. Yani yenice çıkardım buzluktan. Bunu da pişireceğim. Bugünkü menülerimiz bu olacak arkadaşlar. Siyah mercimek çorbası, kara şimşek diyeyim bu deyimle. Kara şimşek çorbası. Ee, sarmam var arkadaşlar. Birazcık da taze fasulyem var. Belki onu da pişirebilirim. Sizlere pişirirsem onu da gösteririm. Zaten onu da yaparsak beraber yaparız. Bu şekilde bugünkü menülerim bu. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar yemeklerim şu şekilde oldu. Sarmam pişti. Duman üstünde. Şurada arkadaşlar türlüm var. Şöyle yaz türlüsü yaptım sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar tenceremi değiştirdim. O tencerem çok küçük geldi. Şöyle şu şekilde e, kara şimşek çorbamda bu şekilde arkadaşlar birazcık da erişte koymuştum. Biliyorsunuz sizlere gösterdim. Yemeklerimin son hali de bu arkadaşlar. Şöyle yemeklerim burada. Yemeklerim sarmam, yaz türlüsü. Bir de kara şimşek çorbası arkadaşlar. Şuraya da şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle hatta bıçağı da koymuşum. Şöyle sirkeli suya bastırdım arkadaşlar. Marul, domates, salatalık, biber, taze soğan. Onlar da salata yapacağım arkadaşlar. Sirkeli suda bekletiyorum. Marullar arkadaşlar kendi marulum. Soğan kendi soğanım arkadaşlar. Biber de kendi biberim arkadaşlar. Sade domates hazır. Bunlar hep kendi organik şeylerim arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'ım herkesin evine Halil İbrahim bereketi versin. Bugünlük de arkadaşlar e, menülerim bunlar. Sizlerle inşallah ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kapanışı da buradan yapayım dedim. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar yemeklerim şu şekilde oldu. Sarmam pişti. Duman üstünde. Şurada arkadaşlar türlüm var. Şöyle yaz türlüsü yaptım sizlerle beraber. Şöyle arkadaşlar tenceremi değiştirdim. O tencerem çok küçük geldi. Şöyle şu şekilde e, kara şimşek çorbamda bu şekilde arkadaşlar birazcık da erişte koymuştum. Biliyorsunuz sizlere gösterdim. Yemeklerimin son hali de bu arkadaşlar. Şöyle yemeklerim burada. Yemeklerim sarmam, yaz türlüsü. Bir de kara şimşek çorbası arkadaşlar. Şuraya da şöyle şu şekilde göstereyim. Şöyle hatta bıçağı da koymuşum. Şöyle sirkeli suya bastırdım arkadaşlar.
Marul, domates, salatalık, biber, taze soğan. Onlar da salata yapacağım arkadaşlar. Sirkeli suda bekletiyorum. Marullar arkadaşlar kendi marulum. Soğan kendi soğanım arkadaşlar. Biber de kendi biberim arkadaşlar. Sade domates hazır. Bunlar hep kendi organik şeylerim arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'ım herkesin evine Halil İbrahim bereketi versin. Bugünlük de arkadaşlar e, menülerim bunlar. Sizlerle inşallah ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kapanışı da buradan yapayım dedim. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.